Varlıklarıyla bize güç veren, yeri geldiğinde tüm sıkıntılarını içine atıp bize güçlü gözüken, öncelikle babam olmak üzere tüm koca yürekli babaların babalar günü kutlu olsun. Biz o babaların yanına gidelim mi? Gidelim. Şu nacizane çam sakızı çoban aldım. Baba olmak kolay değil. Ama bir o kadar da keyifli. Babalar günü mübarek olsun. Şu çam sakızı çoban armağanı.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Yani babalar gününe sığmaz ama.
Çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ettik. Sağ olun. Allah razı olsun.
Babalar günü kutlu olsun. Sağ olun. Nice babalar günü. <laughs> Babalar günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Salatada kim var? Amcam mı?